İlk eşleşme, ilk mücadele ve Nagihan Adem'e karşı. Hazır. Nagihan mı Adem mi kazanacak? Kim rakibini eleyip bir üst tura çıkacak? Survivor All Star 2022'nin bireysel dönemindeyiz ve ilk ödül oyunundayız. Bu otomobil kimin olacak? Kim kazanacak? Nagihan aldı.
Bas bir tane daha, bas bir tane daha.
Adem aldı. Nagihan önce çıktı, risk aldı.
Dikkat et. Haydi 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 haydi.
Adem şimdi geliyor rakibinin arkasından.
Haydi arkadaşlar.
Nagihan atışlarda, Adem de geldi. Nagihan 4. Adem'in de 4, Nagihan'ın 3 kaldı. Nagihan 2, Adem'in 3.
Ne oldu?
Bu atış geçerli. Ve Nagihan arka arkaya isabetli atışlarla rakibi karşısında 1-0 yaptı skoru.
Ay benim sana gelsin.
Adem alta gövdeye atsana bir yavaşça. Evet. Bir daha gövdeye değdir yavaş. Tamam.
Şimdi bunu yapacak.
<laughs> Hikmet aldı şeyi. Hikmet triyi aldı. Nagihan yalnız inanılmaz attı. Nagihan bayağı iyi attı.
Evet atıyor.
Nagihan bugün biraz sıkıntı yaratabilir yani.
Yer çok dar, boyum uzun.
Yani atış stili sembolü düşürmemeye bayağı uygun.
Zaman kaybına uğruyor.
Değil mi?
Evet.
Deyip vibrasyon.
Sen o köstebekte ne yaptın ya?
Ya benim dizim bükülmüyor ya şey. Ameliyatlı bro. Oradan girerken zaman kaybediyorum. Çıkarken. Çünkü atladığım zaman yer çok dar, boyum uzun.
Bir şey oldu orada. Evet da yer dar.
Nagihan 1, Adem 0. Eğer Nagihan yine kazanırsa rakibini eleyecek ve bir üst tura çıkacak. Adem kazanırsa bir mücadele daha izleyeceğiz. Hazır. Mücadele başladı.
Bravo.
Adem mi Nagihan mı? Adem çok hızlı başladı bu tura. Nagihan da geliyor. Ve Adem bir önceki mücadelesinden çok daha farklı bir performans ortaya koyuyor. Hızını açmışa benziyor. Nagihan da şimdi aldı sembolünü. Rakibin hemen arkasından geliyor. Atışlarda Nagihan bugün günün en iyi ismiydi diyebilirim.
Adem geldi atış noktasına önce başlıyor. Adem düzeltecek tabii ki. Nagihan 1. Nagihan 2. Ve Nagihan'ın 2 kaldı. Üçüncü topunu da düşürünce Adem'in 4 tane, Adem'in 3, Nagihan'ın 2. Nagihan düzeltecek, Adem düzeltecek.
Nagihan masada çubuk var.
Adem çubuk masanın önünde.
Ters koydu, fark etti, hemen düzeltti. Adem yine düzeltecek, Nagihan da yine düzeltecek.
Nagi bir şey olmaz, sakin.
Haydi güzel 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 devam.
Aynı engeli aynı anda düşürdüler diyebilirim. Adem, Nagihan 1, Adem 2, Adem 1, Nagihan düzeltecek. Adem atarsa kazanır. Adem 1-1. Son atışla sayısını aldı Adem. Bir mücadele daha izleyeceğiz.
Bravo arkadaşlar, elinize sağlık.
İyi mücadele oldu ama.
Eyvallah. Çok tuhaf bir atış.
Çok ve çok reset. Çok reset yapılıyor.
Ve mesafeden yavaş kondurman imkansız.
Ve
Bu ikili arasında bir birlik eşitlik var ve kazanan rakibini eler, bir üst tura çıkar. Nagihan mı Adem mi? Hazır. Mücadele başladı. Kim kazanacak? Adem önde, Nagihan yine arkasında hemen. Süratle sembollere doğru gidiyorlar. Adem tırmanmaya başladı. Nagihan da aynı engelde rakibinden sadece birkaç adım geride. Burada eşitledi Nagihan.
Evet, süpersiniz. Dikkat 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 dikkat. Evet.
Adem atladı. Denge tahtasına Nagihan da çıktı.
Bayağı iyisiniz ya.
İşte kritik atışlara doğru iki isim de artık geldi. Adem 1'de 1'le başladı. Adem düşürdü, düzeltecek. Nagihan da attı. Şu an eşitler. Dörder topları var. Adem'in 3 kaldı. Dedim hayır. Yine düşürdüğü için düzeltiyor.
Masanın önünde çubuk var Adem.
Nagihan da bu arada ikinci turdan eli boş döndü. Nagihan düzeltmesi lazım. Adem'in 3 kaldı. Nagihan'ın 4. Adem de düzeltecek.
Masanın önünde.
Nagihan 3.
Adem'in 2. Adem.
Berabere.
Gerçekten yarışmacılarımız bugün resmen atışlarda sınav veriyor. Nagihan 1. Adem'in 2, Nagihan'ın 1. Nagihan atarsa kazanır. Nagihan düşürdü.
Al gel, al gel.
Adem rakibini yakaladı. Birebirler, son top, son sayı. Adem düzeltecek. Ve Nagihan atamadı. Kim rakibini eleyecek? Adem kazandı. İşte Nagihan da hemen arkasından attı ama 2-1'lik skorla bir üst tura çıkan isim Adem Kılıççı. Nagihan mücadeleye veda ediyor.
Çok reset. Ah.
Adem Kılıççı lastikleri aldı.
Kötü oldu. Vallahi çok sinir bozucu.
Yani
Çok sinir bozucu.
en güçlü rakibe kuledeysek.
Harbi.
Ve ben bir şey söyleyeyim mi? İlk oyunda reset yapmadım ben. Nasıl atamadım ya? Elimde 3 tane stick var. Bir tane topum var. Sen resettesin. Atamadım.
Ve sırada Ayşe Hikmet mücadelesi var. 2 olan kazanacak. Ayşe mi Hikmet mi? Hazır. Ödül oyununda bir kişi ödülün sahibi olacak. Bu büyük ödül Dominik'te hangi ismin olacak? Hikmet ve Ayşe ikilisi başa baş geliyorlar.
Vay vay vay. Siz bayağı iyisiniz.
Bireysellikle beraber artık karma mücadeleler resmen başladı. Hikmet şimdi aldı. Ayşe de aldı. Hikmet önde. Ayşe şimdi çıktı engelden. Hikmet atışlara başladı.
1,
Bir de bire başladı, Ayşe de geldi.
2.
Ayşe de düşürdü. Hikmet'in son iki kaldı.
Bravo Hikmet.
Bu arada izleyicilerimiz için de belirtelim.
Masada var Ayşe.
Alttaki kupalar düşmediği sürece düşen toplar sayılıyor ve Hikmet böylelikle ilk sayısını rakibine karşı alıyor.
Murat saniye kaç?